Hallo! Tekrar hoş geldiniz Del Cielo Classics YouTube kanalımıza. Ben Arife. Bunu geçen söylemeyi unuttum. Unutanlar için tekrar ediyorum. Ben Arife. Çok soğuk. Çok soğuk bir zamana denk geldik. Eksilerdeyiz. Almanya inanılmaz soğuk. Eldivenler, kalın montlar. Bugün alışılmışın dışında bir arabanın yanındayım. Yani çok fazla.
Yani bizim için aslında alışılmışın dışında.
Evet. Evet. Yani şimdiye kadar göstermedik YouTube kanalımızda. Ama biz bunu ekipçe gördüğümüzde toz halinde durmasına bayıldık. Bence bunu böyle gösterelim, böyle tanıtalım. Bugün Almanların Volkswagen yani halk arabasının yanındayız. Bir tane çok güzel bir tane modelin yanındayız. Scirocco 2.
Drive the new Scirocco and leave your troubles behind.
Alışılmışın dışındayız aslında. Çünkü biz çok fazla Volkswagen göstermiyoruz değil mi Azize?
Evet ama benim bir Volkswagen'im var aslında.
Yani
Ben de bir Golf kullanıcısıyım burada.
Azize de bir Golf kullanıcı.
Ama burada, yani Almanya'da.
<laughs> Çok önemli detay. <laughs> Volkswagen halk arabası, Almanların halk arabasının yanındayız. Bugün bir tane Scirocco'nun yanındayız. 1987'den bir Scirocco 2. Volkswagen 1974'ten 1992'ye bir tane spor kupesi üretiyor. Bunun adına da Scirocco diyor. Scirocco'nun hatta bir anlamı da var tabii ki. Onu birazdan söyleyeyim. 1972'den 74'ten pardon 92'ye kadar tam iki jenerasyon Scirocco çıkartıyorlar. Scirocco 1 ile Scirocco 2. Bugün biz Scirocco 2'nin yanındayız. 1987 model. Bu spor kupe, yani spor kupe olarak geçiyor. 3 kapılı 2+2 koltuktan oluşuyor. 90 beygir gücünde 4 silindirli bir spor arabasından bahsediyoruz. Şimdi hareket et dedi ekip ama o kadar soğuk ki her geçtiğim yerde şöyle duruyorum. Yani <laughs> arabadan biraz bağımsız duruyorum. <laughs> Ama aslında arabadan bağımsız değilim. Biraz soğuk. Bir de çok tozlu olduğu için çok fazla arabayla içli dışlı olamıyorum.
Bir olalım araçla.
<laughs> Olamayacağım.
Bir olalım.
İnanılmaz güzel. Yani şöyle, bu arada araba geçen yıla kadar kullanılmış. Yani gerçekten kullanılır vaziyette ama bir senedir durduğu için bir de etrafı da görüyoruz. Klasik bir şey ortamı söyleyeyim. Yedek parça depolama alanı <laughs> aslında. Buraya da arabayı park etmişler. Arabanın hikayesine gelmeden biraz bir etrafı anlatayım dedim.
Sonuç nereden yola çıktım? Şöyle durmamla yola çıktım aslında. Hem tozlu hem soğuk, hareketi zor ediyorum. Okey, gelelim arabanın hikayesine. Scirocco bu arada 1971 yılında işte VW ekibi, ürün planlama ekibi tarafından Golf 1'i baz alarak cazip bir tane kupe üretmek istiyorlar ve bunu üretiyorlar. Bu görevi de Scirocco aracın üretimini de Osnabrück'teki Karmann şirketine veriyorlar. Şirket de tabii ki bunu üstleniyor. Scirocco 1'i üstleniyor bu arada. Bu araba Scirocco 2. Scirocco 1'i dizaynı, o zamanki dizaynı da bir Giorgio Giugiaro, umarım doğru söylüyorumdur. O üstleniyor.
Ben de bir deneyeyim. Dur bir saniye, ben de bir deneyeceğim.
<laughs>
Giorgio Giugiaro? Giugiaro?
Harikayız. Bence tam bu. Neyse, altında kesinlikle ismini yazalım da. 71'de dediğimiz gibi ekip buna karar veriyor. Golf 1 bazında bir tane cazip fiyat kupe üretiliyor. Scirocco'nun doğuşu diyelim. Şimdi gelelim ikinci jenerasyona, yani yanımızdaki arabaya. Bu Scirocco 2. 1981'de bunun tasarımı için, yani daha doğrusu yeni jenerasyon için ekip tekrar birleşiyor. Bu sefer Volkswagen tasarımı için kendi içinde hallediyor. Yani Giorgio ile çalışmıyorlar artık. Bu ikinci jenerasyon için iki tane faktör, çok önemli faktör var. Onu geliştiriyorlar. Faktöre geçmeden aslında şunu da söyleyeyim. Golf 1 bazında hala devam ediyor. Yani teknik olarak hala Golf 1'den ilerliyoruz biz. İkinci iki tane değişiklikler. Birincisi dış gövde biraz daha smooth akması için değiştiriliyor. İkincisi de içerideki koltuklar ve bagaj kısmı biraz daha rahat ve genişletiliyor. Bunu çok güzel bir şekilde hatta aktarıyorlar. Ön tarafını birazdan göstereceğim. Eray, umarım tozu görüyoruzdur ya. <laughs> Çok emin değilim şu an. Yani arabaya yaklaşmak istiyorum, sonra geriye atıyorum kendimi. Ama inanılmaz keyifli yani bu şekilde çekmek de bir şekilde, bu şekilde çekmek de keyifli, <laughs> öyle söyleyeyim. Aslında biz arabaları çünkü hep böyle buluyoruz. Ya hani çektiğimiz arabaları hep bir temizleme, hep bir güzel gösterme falan filan ama aslında <laughs> arabalar böyle bulunur, böyle sevilir, sonra güzelleştirilir. Bu modeli aslında geçmeden bir küçük detayı atlamayalım. Yani şunu söylemek daha iyi oluyor. Modeller hep bir sorunlardan doğuyor. Yani Volkswagen'ı da kurtarmak aslında zamanında, yani 70'lerde kurtaran
Ne oldu?
Fare geçti.
Nerede?
Orada.
Orada mı?
Şuradan oraya geçti. Ama çok normal. Neyse, <laughs> devam et.
Devam edelim.
<laughs> Ben buraya geçmek istiyorum. Kardeşim Halil sağ olsun bir ısıtıcı getirdi. Biraz böyle ısınalım. Volkswagen'da zamanında, ya daha doğrusu Volkswagen şirketi zamanında o kadar sıkıcı arabalar üretiyormuş ki biraz bir pep, biraz da bir yeni nesil, o zamanlar işte yeni nesile daha yönelik bir tane araba modelleri çıkartmak için böyle varyantlar, yani böyle modeller ortaya çıkartıyorlar. Ve 70'lerde mali sıkıntılardan kurtulmak için Polo, Golf ve Scirocco'yu üretiyorlar. Ve çok başarılılar, yoksa bugüne kadar gelemezlerdi. Scirocco, her güzel şeyin de bir sonu varmış. 1971'de başlayan bu serüven 1988'e kadar gidiyor. Ondan sonra 88'de de Scirocco'nun yerine Corrado alıyor. Bu arada ama 92'ye kadar Scirocco olarak devam ediyor. Bunu da söyleyeyim. Sonra tam 16 yıl sonra Scirocco bir rönesans yaşıyor. 2008'den toplam 2008'den 2017'ye kadar 3. jenerasyon Scirocco çıkıyor. Bu da yine Golf tabanlı. Yani Scirocco'yu genel olarak hep Golf base olarak alınıyor. Teknik base'i Golf'u alıyorlar. Coupe'yi üretirken de isim olarak Scirocco veriyorlar. Bu arada Scirocco'nun anlamını söylemek istiyordum zaten. Scirocco'nun anlamı, bence Azize sen söyle, Almanca neydi ya? Türkçeyi boş ver, <laughs> Almanca söyle bence.
<laughs> Evet. Das ist ein
He?
Wind, ein heißer Wind, genau, der von der Sahara in die Richtung Mittelmeer weht.
Wind. Heißer Wind Richtung Mittelmeer.
Der von der Sahara in Richtung Mittelmeer.
Anladık.
Çok basit.
<laughs> Scirocco'yu seviyoruz.
<laughs>
İyi ki üretmiş Volkswagen. Bence gerçekten çok cool bir araba üretmişler. 3 jenerasyon, toplam 3 jenerasyondan oluşan bir tane Scirocco'dan bahsettik. Bence güzel bir bölüm oldu. Bu arada Eraycığım çok sağ ol. Dedi ki söyler misin artık dedi.
Söyle, söyle, söyle.
Kanalımıza <laughs> abone olun. YouTube kanalımıza abone olun. Umarım bunu güzel söylüyorumdur. Bir like da atın. Size teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hadi cheers.
Tschüss.